Herkese merhabalar. dört Mayıs Dünya Astım Günü. Astımla ilgili farkındalığın anlaşılması açısından önemli bir gün. Astım kronik hava yolu hastalığı, inflamasyonla giden, tekrarlayıcı özellikte ve bazen de hastalarda herhangi bir semptom veya şikayet olmadan devam eden bir hastalık. Toplumun önemli bir kısmını etkiliyor. Dünyada yaklaşık üç yüz milyon kişinin astım olduğu sanılıyor. Ülkemizde ise yaklaşık üç buçuk milyonla dört milyon insanın astım tanısıyla takip edildiği, tedavi aldığı bildirilmektedir. Astımda özellikle e, genetik altyapı önemli. E, ailede, annede veya babada astım tanısının olması e, çocuklarda astım sıklığını artıran önemli bir faktör. Onun dışında mesleki maruziyetler de hem var olan astımın tetiklenmesinde ya da direkt astımın ortaya çıkmasında önemli olabilir. Örneğin işte fırın işiyle uğraşanlar, kuaförlük mesleğiyle uğraşanlarda da mesleki astım dediğimiz hastalık ortaya çıkabilir. Astımda genellikle hastalarda özellikle sabaha karşı hışıltılı solunum, nefes darlığı, öksürük gibi göğüste sıkışma hissiyle hastalar genellikle semptom verirler. Bazen ağır egzersiz sırasında da hastalarda şikayetler daha belirgin hale gelebilir. Astımlı hastalarda özellikle fizik muayenede ilk tanı sırasında herhangi bir bulguya saptanmayabilir. Ee, yine radyolojik olarak akciğer filmini normal olarak bekliyoruz. Kan değerlerinde bizim için en önemli uyarıcı şey kanda alerji oranının, eozinofil dediğimiz, immünoglobulin E dediğimiz oranların yüksek olması. Bu e, durum aslında tedavi yönlendirmede de önemli. Astım e, tedavi edilebilir bir hastalık. Eğer hastalar e, tedaviye uyum gösterirlerse, e, ilaçlarını düzenli kullanırlarsa, yine alerjen temasını bir şekilde keserlerse e, hayat kalitelerini e, bozmadan hayatlarına, yaşamlarına devam edebilirler. E, Astım tanısı alan kişilerin özellikle ilk tanı sırasında muhakkak e, alerji testleri yaptırmasında fayda var. Zira bu hastalarda ev tozu alerjisi, polen alerjisi oldukça sık görülmektedir. Eğer kişiler bu alerjen tespitini yaparlarsa ve bundan uzaklaşırlarsa hastalığın kontrolü daha çok, daha kolay olmuş olur.
Astımda en önemli sorunlardan birisi aslında hastaların kendi kafalarına göre ilaçları kesmesi ya da ilaçları alması. Oysa kesinlikle ilaçların başlanmasında, devam etmesinde, kesilmesinde doktor kontrolü olmadan kesinlikle böyle bir yaklaşım içerisinde olmamaları gerekir. Sonuç olarak gerçekten astım tedavi edilebilir, önlenebilir bir hastalık. Hastaların korkmasına, çekinmesine, kendilerini üzmesine gerek yok. Çünkü anksiyete de özellikle bu hastalarda hastalığın ciddiyetini tetikleyebilir. İlaveten reflü, işte sinüzit gibi semptomlar veya hastalıklar eşlik eden hastalıkların da muhakkak tedavi edilmesinde fayda var. Yine astımla ilgili tabii önemli sorunlardan veya sorulardan biri şu an güncel olarak Covid ile astım arasında bir e, ilişki var mı veya işte popülasyonda astımlı hastalarda normal popülasyona göre Covid sıklığı artıyor mu veya hastalar daha ağır mı geçiriyor sorusu. E, yapılan çalışmalar, gözlemler ve bizim de gördüğümüz astımlı hastalarda Covid sıklığı normal popülasyonla benzer şekildedir ve ağırlığı da yine normal popülasyondan farklı değildir. Yani astım ağırlaştırıcı bir faktör Covid için değildir. Yine astımlı hastalarda Covid aşısı yapılmalı mı, hangisi yapılmalı konusu da sık gündeme gelmektedir. Astımlı hastaların aşı yapılmasında herhangi bir sakınca yok. Ancak daha önce aşı yapılmış ve alerji gelişmişse veya polietilen glikol, glikol içeren işte deterjanlarda, kozmetik ürünlerde, gıda takviyeciler, takviyelerinde, çeşitli ilaçlarda bulunan bir madde bu. Eğer buna karşı alerjisi varsa bu aşıların yapılması önerilmiyor. Onun dışında gıda alerjisi olanlarda, arı alerjisi olanlarda bu aşıların yapılmasında bir sıkıntı şu an itibariyle gözükmüyor. Daha çok Dünya Astım Kılavuzu Amerikan Moderna aşısını ve BioNTech aşısını önermektedir. Ama şöyle bir durum da söz konusudur. Alerjen yatkınlığı daha fazla olanlarda Çin aşısının kullanılabileceği konusunda da görüş vardır. Çünkü Çin aşısında alerjijen yan etkileri daha az görülmüştür. Yine hastalarda eğer diğer influenza aşısı mesela olacaksa iki aşı arasında da muhakkak iki haftadan fazla bir süre olması önerilmektedir. Sonuç olarak tüm astımlı hastalarımıza Yaşam kalitelerini bozmadan, e, hastaneye sık başvuru e, yapılmasına gerek olmadan e, güzel bir hayat, güzel bir gelecek günler diliyorum.